Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün de sizlerle beraber Trendyol Süper Lig Vol iki paketlerini açacağız arkadaşlar. Normalde canlı yayın açacaktım ama ne yazık ki telefon ekranı bilgisayara yansıtamadığım için canlı yayın açamadım arkadaşlar, haberiniz olsun. Neyse, sağlık olsun, sıkıntı yok. Şimdi abi Saint-Maximin, Mert Günok, Yunus Akgün, Piatek. Bu kartlar gelmişler. Kartların özelliklerine de baktım, yani Yunus bombacı olarak gelmiş ama doksan sekiz mi doksan dokuzdan ne kalıyor normal menajerlerle, yani normal Süper Lig oyuncularıyla. Yani Fasos da kötü ama yapacak bir şey yok. Abi Saint-Maximin her tarafta kullanılır bence. Bir de süper yedek çıkartırsanız dinamik deparı da var. Abi her şey var bu adamda. Yani bir bitiricilik ve falso harici her şey var bu adamda. Bitiricilik yetmişten başlıyor. Bitiricilik bir yetmiş dokuza kadar diye yükseliyor diye biliyordum normal menajerlerde arkadaşlar. Neyse. Haydi gelin açmaya başlayalım biz. İlk onumuzu patlatıyoruz. Eğer ki erken bulursak Mert ve şeyi. Aha. İlk onlu da. İlk onlu da kimi veriyor? <clears throat> Hemen inceliyoruz. İlk onlu da kimi veriyor? Allan Saint-Maximin. Saint-Maximin geldi takımımıza. Hoş geldi Allan Saint-Maximin. Ve yanına da Alexander'ı verdi. Bir onu daha açacağım dostlar. Mert Günok'u bulmak için devam edeceğiz. Mert Günok'u da bulduktan sonra artık Yunus'a gerek yok zaten. Bir onu da Mert için patlattık. Bir tane daha mı geliyor diyecektim. Gelmiyor herhalde. Ama buradan e, sarıya dönme ihtimali de var. Eğer ki Mert Günok'u da erkenden bulursak dostlar, Beckenbauer için açmaya devam edeceğim. Yok. Özel kartlardan verdi. Joseph Atlama. Şöyle on sekize kadar indireceğim dostlar. Yani iki onlu Beckenbauer'ın yanına bırakacağım. Evet. Ne yazık ki vermedi yine. Brekalo. Devam ediyoruz. Bir onlu daha patlatalım burada. Haydi. Ve geliyor. Mert Günok de diğerlerini harcayalım. Haydi Mert Günok de diğerlerini harcayalım de. Mert Günok de ne olur bana. Mert Günok! İşte bu. Mert Günok. Mert geldi, hoş geldi. Beşiktaş'ın efsane kalecilerinden Mert Günok. İşte bu. Çok güzel. Mert ve Maxim'in yeterli arkadaşlar benim için. Yani e, Yunus'u bulmak istemiyorum gerçekten. Yani çok kötü yapmışlar. Yani ben Yunus beğenemedim. Devam etmeyeceğim Yunus için. Mert ve Maxim'in bize yeterler. Şimdi gelin. Buradan da bir iki tane onlu patlatma kadar paramız var. Bir onlumuzu patlatalım şuradan.
Evet, özel kart geliyor. Ulan bir an bir sevindim, bir şeyler olacak zannettim ama. Gidelim dalalım içeriye abi. Özel kartlardan Portekiz Ligi'ne gitti. Ve Uclumant. Nasıl bir isimmiş lan bu? Uclumant diye bir tane adam buldu. İkinci onlumuzu patlattık dostlar. Ve ikinci onluda yine bir özel kart daha geliyor. Bakalım ikinci onludaki özel kart kimmiş? Baktığımızda Peter Cech falan bulabilseydik direkt kadroya koyacaktım. Beckenbauer bulsak onu da kadroya koyacaktım ama yine de bir düşüneceğim arkadaşlar. Evet. Bir üç bin MyClub daha yükledim arkadaşlar. Yine denemeye devam ediyoruz. Agonteler harici ikisini de istiyorum. Ve geliyor. Cech mi geliyor, Beckenbauer mı, Agonteler mı? Cech mi, Beckenbauer mı, Agonteler mı? Sanırım Beckenbauer. Ve Franz Beckenbauer mı? Agonteler geldi ya. Agonteler geldi. Yapma işte, bana Agonteler verme abi. Ben Agonteler istemiyorum ki ya. Olsun. İyidir. Sıkıntı yok. Beckenbauer'ı alırsak Gattuso'nun yerine koyacağım. Schmeichel'ın yerine de Peter Cech'i koyacağım artık arkadaşlar. Schmeichel çok saçma goller yemeye başladı çünkü. Evet, yine bir özel kart geliyor. Bakalım yine bu özel kartın içinden kim çıkacak? Bir onlu beş tane tekli açma hakkımız daha var. Evet, Lig bire gitti. Sekine. Sekine Sekine işte. Sekiz iyi gitmiş. Açıyoruz bir onlu daha. Ve bu onlu da bir şey çıkmadı ne yazık ki. Federico Chiesa. Yapma işte bana Federico Chiesa deme ya. Son beş top. Bir şey vermedi. Timo Werner sol açık olmuş lan Timo Werner. Vay arkadaş. Bu adam santrafor'dan anasını satayım. Açtım bir tekli daha. Yine bir şey yok. Gabriel Martinelli geldi. Son üç top. Haydi abi ya. En çok da Peter Cech'i istiyorum ya. Yok. Bir small bone. Yani küçük bone geldi arkadaşlar. Bence komik resmi. Açıyorum bir tekli daha. Yine bir şey yok. Hagiz geldi. Bebek bezi markası geliyor anasını satayım ya. Açtım bir tekli daha. E bu teklide de ne yazık ki bir şey vermedi. Yine özel kart geliyor abi. Özel kart sevdan ne senin Konami ya? Özel kart sevdan ne senin ya? Ya ver Beckenbauer ya da Cech'i de kurtulalım be abicim ya. Ne bu özel kart sevdan anlamıyorum. Victor Lindelöf geldi. Yani gerçekten ayıp ediyorsun ya Konami. Açtım yolunu daha. Abi yine özel kart geliyor. Allah'ını seversen. Allah'ını kitabını Konami ya.
Eh Konami eh ya. Eh Eredivisie gitti. Yuri Bias. Yuri Bias. Bakıyorum şöyle topların içine arkadaşlar. İki, iki tane özel kart kalmış. Yani neredeyse bütün özel kartları verdi oyun. Tekleri açmaya devam edelim. Ya ver şuradan Peter Cech'i veya Beckenbauer, kurban olayım ya. Ya kurban olayım, bu kadar şey yapma ya. Yok. Vermeyince vermiyor, yok. Ay MyClub da bu kadar pahalı olmasa yani gözün yaşına bakmayacağım da. Yine yok, yine geçtik. Tom Cairney geldi. Açtım bakalım. Ve bu teklide de bir şey vermedi. Neyse arkadaşlar, gelin şu Mert Günok ve Allan Saint-Maximin'i kadromuza katalım. Şuradan Uğurcan çıkart abi. Mert Günok kaleye alalım. Saint-Maximin de sol açıkta oynasın. Seviye antrenmanı yaptık abicim şöyle. Biraz Saint-Maximin'i arkadaşlar şey basacağım. Otomatik gelişim yap. Aynen. yüz dört. Şöyle seviye antrenmanı diyorum Mert Günok içinde. Ona da bu şekilde yüz on bin gitti. Vay arkadaş. Mert Günok'a da yüz on bin gitti. yüz üç oldu Mert Günok. Şöyle bende güçlendirici var mıydı ya? Güçlendirici olması lazım yani. Bir tane varmış. O zaman rastgele şunu basalım arkadaşlar. Orta üretildi diyor. Sanırım yüz dörtte kalıyor bu. Şimdi oyuncu ilerlemesi diyelim. Abi top kontrolü, top sürme falan çok iyi ama bitiricilik dediğim gibi çok kötü. Şöyle top sürmesinden biraz kıstım. Hava gücünden bir tık aldım. İki tık da hızından aldım arkadaşlar. Ve bunları bitiriciliğe veriyorum. yetmiş yedi bitiricilik bu Inzaghi ile beraber seksen olacaktır. Yine yüz dört, yine iyi. Şöyle top sürmesi zaten aynı şekilde. yetmiş dokuz seksen üç paket olduğu için de aynen bu şekilde çıkıyor. Gelin bir de arkadaşlar. Şöyle kendi kadroma katayım bunu da. Saint-Maximin'i. Gel buraya Allan Saint-Maximin. Abi kimin yerini biliyor musunuz? Kimin yerini biliyor musunuz? Arda Güler'in yerine. Vallahi aldım, Arda Güler'in yerini aldım. Bir de normal özelliklerine bakalım arkadaşlar. Top sürmesi gayet çok iyi. Bitiricilik seksen bir, yani yetmiş dokuz. Paketten bir tane veriyor seksen. Menajer veriyor seksen bir. Duran top kötü zaten. Falso eh işte idare eder. Hızlı hızlanması çok iyi. Yani güzel bir kart. Eğer beğenmeyecek olursam Yani normal oyuna göre basarım arkadaşlar. Dinamik deparı da var. Bir de buna süper yedek çıkarırsak çok güzel olacak. Evet dostlar, bu top açılımı bu kadardı. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Sizin desteğine ihtiyacımız var. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Bay bay.